Bugün bir tane siparişimiz oldu. Hemen onu bırakmaya gidelim kargoya. Bugün Maraş depreminin tam ikinci yılı arkadaşlar. Bugün dedim ki kendi kendime kim sipariş verirse bir tane değil iki tane yollayacağım. Çünkü o günlerde bize bir yardım geldi. Tırlarla tır tır böyle büyük yardımlar geldi ve bana oradan bir tane yorgan düştü. O soğuk günlerde o yorganı kimse bana unutturamaz. Kim yolladıysa gerçekten Allah razı olsun. Herkese kim ne yaptıysa Allah razı olsun. Ama o yorganı hiç unutamıyorum. Çok güzel bir yorgan, hala da saklıyorum. Umarım o yorganı yollayanla bir şekilde karşılaşırım. Neyse, kargomuzu bırakmaya geldik. Şey, ayı şöyle yapıyor Libli. Aa, çok soğuk lan bu, ne soğuk lan kardeş. <laughs> Bugün tam bir tane siparişimiz vardı. Esnaf adamsan böyle oluyor. Her gün onlarca sipariş gönderemiyorsun. Ama bugünkü kasamız tam.